2022 yılında 3 profesör kuantum dolanıklığı ispatlayarak Nobel Fizik Ödülü aldılar. Kuantum dolanıklık temelde hepimizin bir olduğunu, birbirimizden ayrı olmadığını gösteriyor. Foton dediğimiz en küçük yapı taşımız. Yani bu fotonlar insanın da en küçük yapı taşı, maddenin de en küçük yapı taşı, gezegenlerin de en küçük yapı taşı, yani her şeyin en küçük yapı taşı. Fotonlar ışık zerreleri demektir. Işık zerreleri kuantum alanda birbiriyle iletişim halindeler. Bu ışık zerreleri birbirlerine bir şey olduğunda diğerinin de haberi oluyor o zaman. Aynı anda bir anda iletişime geçiyorlar. Yani birbirlerine bağlılar, birbirine dolanıklar. Bizler de birbirimize bu şekilde dolanığız demek ki. Sadece insan olarak, insanlar olarak birbirimize dolanık değiliz. Hayvanlar, bitkiler, eşyalar ve gezegenler olarak da birbirimize dolanığız. Çünkü hepimizde aynı var. Saf ışık zerreleri var. Bu yüzden gezegenlerin yaptığı hareketlerden de etkilenmemiz çok normal. Ya da başka bir yerdeki olan savaştan da bizim oradaki duyguyu ve düşünceyi burada yaşamamız da çok normal. Çünkü birbirimize bağlıyız. Kelebek etkisi dediğimiz olay da bu.